Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Antiskins'te kasa açılımı yapacağız. Bana bir imkan sağladığı için Antiskins'e teşekkür ederim. Şimdi 18 dolar bakiyemiz var. 18.55 diyebiliriz. Şimdi ufak ufak başlıyoruz arkadaşlar. Ufak ufak dediğim gibi. İlk önce bir Blue Flame açmak istiyorum. Ben baktım videodan önce neler açacağıma karar verdim. Şimdi buradan bir tane açayım Blue Flame. Ne gelecek bakalım. Blue Flame'den Desert Strike mı geliyor? Desert Strike gelmedi. Sat. Kârda mıyız? Evet abi, biraz kârdayız. Tamamdır. Bir tane daha Blue Flame açalım. Sanki katlayacak gibi hissettim. Katlayacak mı? Şu an hayır be. Abi bir an bir korktum, ne diyeyim. Yine katladı. Bir tane daha açalım. Blue Flame'den iyi bir şey gelecek. Onu hissettim. Ondan dolayı açıyorum arkadaşlar. Yani bana para vermiyorlar Blue Flame aç diye. Bu da çok şey değil. Ama yine katlattı arkadaşlar. Kuruş kuruş bakın artacak şimdi şurada sağ üstte. Şimdi ne geldi? Yine ilk baştaki geldi galiba. Hayır. FAMAS geldi. Yine katlattı. Bakın inanılmaz bir site ya. Çok çok iyi bir site gerçekten. Ben bayağı bir beğeniyorum bu siteyi. Bana da sponsor oldular yani. Niye beğenmeyeyim? <laughs> Şimdi eldiven mi lan? <laughs> Aklım uçtu beyler ya. Yapmayın böyle. <laughs> Tekrar açacağım, sarıyor. Sarıldı. Ne gelecek? Basilisk herhalde. Evet, Basilisk geldi. Bu katlatmadı. Sat ve ateş et ve unut yani arkadaşlar. Star Trek açarım. Açalım. Şimdi bir tane Star Trek açtık. Bakalım. Şu an ne geldi? Aa, kötü geldi galiba, batmış olabiliriz. Evet. Vermedi bir şey. Oradan ettiğimiz tüm karlar gitti galiba. Bakayım. Yok, sıfırdayız ya şu an, sıfırdayız. Hazır mıyız? Ufak ufak büyütüyoruz işte. Bak burada milyonlarca şey var. Hangisi gelse bana yarar yani. Bloodsport mu gelecek? Evet, Bloodsport geldi. 2. Kâr etmedik, kâr etmedik arkadaşlar. Kötü bu. Bu hiç iyi olmadı. Şimdi arkadaşlar, Covert açmaya ne dersiniz? Covert'tan önce bir tane küçük oynayacağım. Bakın şunu gözüme kestirmiştim.
Düzgün drop verirse bu iyi. Ama risk almaya değer mi? 41 cent ya. Ne olacak? Değer. Oyna. Bakalım. Yok yok, battık ya. Çok çok fena koydu adam bize. 24. Neyse, o kadar koymamış da yani. Bir tane daha şimdi biraz battık yani. Blue Flame bir tane daha açmak istiyorum. Belki bakarsın eldiven gelir arkadaş. Niye koysunlar yani, ihtimal vermeyecek olsalar koymazlar. İhtimali var demek ki. Çok eldiven geçti ama en başta. Aa, batırdı. Batırmadı lan. Yine batırmadı oğlum. Bunlar nasıl skinler? Çok basit gözüküyor ama hani şey basit değil yani. Dipten kazanmış. Hadi lan. Heh, tamam. <laughs> Abi her şey geçtiğinde alışın yani. Yine battık da çaktırmayın. Her eldiven geçtiğinde böyle yakın yani, mazur görün. <laughs> Heyecanlanıyorum ya. Bak mesela yine duygularımla oynuyor. Büyüsü bozuldu gençler. Gençler dediğime de bakmayın ya. Öyle ağız alışkanlığı. Şimdi ben covert açmak istiyorum ya. Çok heves etmiştim covert açmak için. Zaten yeterli bakiyem de var. Covert bir tane açmak istiyorum. Hadi. Güzel bir şey gelsin ya. Fire Serpent da gelmesin. Burada çıldırmak istemiyorum yani. Bakayım. Kar mı? Kar. 40 cent de olsa kar. Tekrar açtık. Hadi covert. Katlat abi. Covert yapma be. Ben böyle hani güzeldir belki tabii ki. Hani güzel olabilir bu skin ama hani daha iyi bir silah için bekliyorum. Anladınız mı beni? Bakalım ne gelecek. Asimov mu? Hayır. Asimov geldi sandım arkadaşlar ya. Battık bu arada. 1 cent zarar yok, 1 euro zarar ettirdi. Aa, Asimov gelecek mi? Hayır, gelmedi. Arkadaşlar bu da hafif hafif bir gidici gibi bu kasa böyle. Hani biraz satış kasası oldu yavaştan. Şimdi ne yapabiliriz? Buralarda bir şey var mı işe yarar? AWP açalım bir tane. Öyle bir gözüm tuttu AWP kasasını. Güzel bir şey geldi mi? Acheron ama yo, Neonoir. Yok, Acheron ya. Yine birkaç sent batırdı. Şimdi bekliyoruz. Ne gelecek? Dragon Lore geçti ya. İnanılmazsın abi. Dragon Lore geçiyor ya.
Bir de yakın yakın koyuyor ya. Böyle insanın bir içi kıpraşıyor yani ister istemez. Bir tane güzel bir şey gelsin vallahi geçeceğim lan. Yok güzel. Phobos batırmadı yalnız. Phobos'a biz alışmışız. Silver'ların elinde görmekten. Phobos'u kötü skin sanıyoruz ya. Ulan! Aa! <laughs> Medusa geldi sandım bir an. Hani böyle yavaş yavaş gitti ya bir de. Hadi bir tane daha açıyorum bak. Sana bir şans daha verdim. Farkındasın değil mi AP kasası? Bak bak yine aynı ya. <laughs> Yine aynı ya. Yok iyi iyi battık bu sefer. Hadi gel. AK varsa direkt AK yapıştırıyorum. Hazır mısınız? Hadi yapıştırdım. Hop bir tane açtık. Allah için doğru dürüst bir şey var ya. Vallahi batmayalım da yeter aslında. Ne verdi? Seçkin yapım lan, benimkinden verdi. Ne saçmalık bu. Bunu iste... Ha dur. İşler değişir. Kar ettirdi. RP'ler de birikiyor. RP'lerden de bir şeyler alırız arkadaşlar. Videonun sonunda kasa açarız onlarla da. Yine Elite Build ama bu sefer o büyük ihtimal o Factory New'di arkadaşlar. O batırmadı o yüzden. Arkadaşlar demeyi de sevmiyorum ama bir hitap şekli olması lazım. O yüzden arkadaşlar. M4A1'e saçalım ya. M4A4'e elim gitti de. Gözüm tutmadı o kasayı sanki. Hadi be. Bir katlatmak lazım. Ciddi katlama ama yani. Bunlarla olmaz ya. Bunlar hiç olmaz. Bir tane daha aç lan. Oradan doğru dürüst bir şey vereceksin. Aa, Golden Coil geçme. Dur ama Golden Coil. <laughs> Dur lan. Guardian. Vallahi Guardian geldi lan. Beni kekliyor. Guardian daha pahalı. Bakın şu kasayı, şunu görüyorsunuz değil mi? Gelin açalım mesela. Bu kasa %100 batış ya. %100 batış bak. Gözümü kapatıyorum, batacağız. Hani ne kadar batarsın <laughs> 16 centte bilmiyorum ama yani. Bak asla kar değil yani, gördün mü? Bu kasayı önermiyorum o yüzden. Bu şans bana verdiği için Antiskins'e de tekrardan teşekkür ederim. Bu ilk videom, eğer beğenirlerse ikinci, üçüncü videoda gelebilir. Evet, şimdi arkadaşlar uzun zamandır da video atmıyorum. Hayırdır lan sana ne oluyor diyebilirsiniz, haklısınız. Ne bileyim işte, öyle atasım geldi. Öyle sponsorluk falan görünce parayı gördü attı dersiniz. Haklısınız yani. Şu an bir 5 dolar falan zarardayız, çaktırmayın. Bize kar ettiren tek kasa buydu lan. Gerçekten de tek kar ettiren buydu yani.
Acaba batırıp batırıp mı çıkaracak? Ben de onu merak ettim şu an ya. Basilisk'te durursa kar ederiz ama bunda kar eder miyiz? Etmeyiz tabii ki. Lan vallahi bak sen kar ettiriyorsun dedik diye mi böyle yapıyorsun? Aa, gelmezsin gelmezsin. Boşuna heyecanlandırma beni. <laughs> 1.40. Yine kar etmedi ya. Arkadaşlar şimdi ne açsak? Star Trek açalım ya. Vallahi bu 3. satır kasaları bir tık daha iyi açıkçası. Hadi. Bronze Deco gelmesin. Body diye bir şey geldi. Ha, hatırladım bunu ama kar ettirmediği sürece ne olduğu önemli değil ha. Site ama ciddi anlamda güzel. Ama doğru bir yol izlemeniz lazım yani, anlatabiliyor muyum? Böyle hani doğru kasaları seçmeniz lazım açmak için. Mesela ben şu an batıştayım. Evet. Ne açsak ne açsak ya. Şu biraz pahalı ya. Covert açacağım tekrar. Bak. Dragon Lore'u istiyorum açmayı ama hani hafif bir çekimser oluyorum. Devam ki. Hadi be, yine mi Bloodsport? Bloodsport kar ettiriyor mu? Ettirmiyor. Ama az zarar ettiriyor en azından. Tekrar açacağım. Güzel bir şey düşürene kadar tekrar açacağım bunlar ya. Ha. <laughs> Gelmedi. Neyse yine kar ettirdi ama. Ettirmemiş lan. Şerro. Ettirsene kar. Alo. Kar ettir. Şşt. Duyuyor mu? Duymadı. Duyduğunu sanmıştım bir an. Etmedik. Kar edemiyoruz. İmdat. Şimdi. Bakın yine garanti zarar kasası. Garanti zarar ya. Hiç kar ettiğini daha görmedim. 27 kuruştan ne kadar kar edebilirsin diye bir sordunuz. Ben mantıklı buldum şu an aslında ama. Uncharted gelirse kar. Uncharted gelmedi gördüğünüz gibi. Yine 6 cent 7 cent derken batışlardayız. Knife kasası 63 dolar ya. Yoksa garanti knife yani. Zarar etsen de bir knife'ın var. Güzel. <laughs> Magic kasası ne varmış içeriğinde? Paramız yetmiyor lan. Çok fakiriz. Sponsor ediniyoruz hala fakiriz ya. <laughs> AWP kasası aç ya. AWP kasası. Ben bir şeyler bekliyorum senden.
Hadi lan. Ölüm gelsin işte. Ölüm gelsin işte abi, ölüm. Of. Gelmedi. Ama ya. Yok. Güzel bir şey düşüreceğiz bugün. Bu site gerçekten iyi drop veriyor yalnız ha. Video için nutku tutuldu galiba. Gel abi. Ha şöyle. Mortis kar ettireceksin beni ya abi. Ben karı seviyorum. Zararı seven insan yok zaten. 1 dolardan mis gibi katladık 6 dolar kadar. Güzel. Ya neden? Neden? Bir de savaş görmüş veriyorsun. Ayıp değil mi? Azıcık param var zaten. Hadi lan, bir tane daha istiyorum. Bir tane daha güzel kar. Ellerimi de çıtlattım bak. Yok, Pit Pepper. Hadi lan, Elite Build gelse kurtarır biraz. Şimdi o Magic kasası beni bir çekti. Gel gel yaptı. Magic açacağım. Magic. Lan şimdi. Magic'ten gelecek en kötü şey Golden Coil ya da Knight. O yüzden denemeye değer. Deneyelim. Hadi. <laughs> Redline. Aa, Golden Coil ya. Biliyordum. 11. Golden Coil bir envanterde dursun. Belki çekerim. Şimdi bizim kasaya geldik. Paramız var. Kasa bize katlatıyor. Şimdi arkadaşlar bu kasa bize katlatıyor. Hazır mısınız? Hayır, katlatmadı lan. Katlattı mı? Katlattı vallahi. Az katlatıyor ama katlatıyor. Şimdi hadi bir tane daha. Oğlum bak, katlat. Güzel bir küçük de olsa katlat. Bak şu ikisi katlatır. Katlatamadı. Oh shit. Ne yapsak? Ne kadar para var? 1.80. Ne yapsak, ne yapsak? Bu kasadan hiç açmadım. Belki videoda bir tane açmışımdır, hatırlamıyorum ama açmadım. Güzel şeyleri gösterdi. Hadi geç sonra. Git lan buradan. Kar ettirmeyen kasa mı olurmuş? Aç ya. Aç. Blue Flame. Sevdim seni. Yapabilirsin. Hadi. Bak o kadar şeyin üstünden atlama ama be. Güzel şeylerin üstüne atladın. Bir de yavaş yavaş atladı ya. Ha, para kalmadı. Şimdi arkadaşlar bir saniye ben videoyu durduruyorum.
Şimdi arkadaşlar bir şey denedim. Açıkçası itemi çekebiliyor muyuz diye denedim. Şu an için çekemiyoruz. İkinci videodan sonraymış. O zaman tekrar deniyoruz. Blue Flame'den devam ediyoruz. 11 dolarımız var gibi düşünün. Direkt çünkü Golden Coil'i sattım. Golden Coil benim sevdiğim bir skindi. O yüzden envanterime çekmek istedim. Çekemiyorum. Şimdi katlama vakti. Basilisk. Hadi oğlum ya. Uf, kar ettirdi. Ama böyle bir üzüldüm çünkü biraz daha fazla kar istiyordum. Şu dragonları açmak istiyorum da ondan dolayı ya. Tamam, direkt giriştik. Bak direkt giriştim. Ne geldi? Tırt. Tırt tırt tırt. Ayıp ya. Covert gel abi ya. Aç aç. Hiç uğraşamam. Aç covert'ı. Bak abi. Hadi. Yine. Kar ettirdi mi? Hayır. 5 cent ya. 5 centten bir şey olmaz. Olur da hani olmaz. Bir şey olmaz. Hadi ama. Medusa geçince böyle bir gözler fokus oldu bende. Ama ne yapayım? Durmadı yani. Dursa tamam diyeceğim. Hadi be. Güzel bir şey bak. Şöyle epik bir item istiyorum senden. Angry Mob mu geldi? Yok. Bu peşimizi bırakmıyor ama kar ettiriyorsa benim açımdan niye sorun olsun gençlik. Aa, Charmelon kar ettirmiyor maalesef. Bir de bu eskimiş. Ettiriyor lan. Aa gençler. <laughs> Kar ettirdi, ona şok oldum. Şimdi devam ya. Save it off the Kraken geldi. Kraken kar ettiriyor. Bu kasayı hafif bir beğendim gibi oldu. Devam ediyoruz ya. Zarar edene kadar devam. Şöyle yine Bloodsport geldi ya. Ayıp. Ayıp. Bloodsport, ayıp ediyorsun. Ne açsak ne açsak. Şimdi Wolf kasasına bir göz atalım dilerseniz. Wolf'ta bıçak var. Şöyle tık diye açtık bir tane. Wolf'ta bıçak var abi. Bıçak bir tane geçse şükrederim. Lan. Aa, iki tane arda arda gelince bir dedim ne oluyoruz? Ne oluyoruz? 1.38 euro ya, ne oluyoruz dedim. Hani siz de derdiniz tabii ki. Aa, su elementali galiba kar ettiriyordu.
Bu da ettirmedi ama. Bu kasanın ismini batış koyuyorum. Paso battık çünkü. Hadi lan. Aa. Ettik bu arada. O zararları kapattık galiba. Çünkü biraz fazla kar ettik. God Knife güzelmiş bu arada o geçen. Beğendim onu. Evet. Yine kar edemedik. Son bir kez daha açıyorum. Bunu son kez açıyorum. Emin olabilirsiniz. Yine gelmedi. Güzel. En azından küçük küçük kar ettik. Ama beklediğim büyüklükte gelmedi yani arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Lime açalım. Bakiyeme bir bakmak istedim sadece. Lime açacağım. Hop. Bastık direkt. Hadi be. Güzel bir şeyler bekliyorum. Yomaga. Neyden geçti öyle? Olsun. Ne yapalım. X-Ray de kar ettiriyor. Lime fena değilmiş bu arada. Güzel. Ay nelerden geçiyorsun sen öyle ya. Bakalım kar edemedik ama çok zarar etmedik. Tekrar. Hadi yapabilirsin. X-Ray'de dur. Cyrex de olur galiba. Cyrex de olur ya. Kar kar bu kasa işte. Şu an 3'te 2 gidiyor. Ups. Ups. Cyrex yine geldi. Bu daha pahalı galiba. Aynıymış. Bu kasa bir drop atsın ya güzel. Hadi. Güzel bir drop bekliyorum ben bu kasadan. Aa, yapma bunu. Kötü. Tüm karımızı götürdün şimdi sen. Ne yaptın abi? Abicim ne yaptın sen? Açıyorum lan. Az para kalıyorsa kalsın. Açtım. Açtım. <laughs> O kadar basit söyledim ki. Aa. Aa. Hadi be. <laughs> Bir an heyecanlandım da öyle aman aman kar etmedik. Skin'i çok severim ama biliyor musunuz? Çok şık bir skin ya o. Ondan heyecanlandım arkadaşlar. Şimdi ben çok fiyat filan bilmem açıkçası. Güzelliğine bakıyorum. Ondan dolayı heyecanlandım. Bu arada yine açtık. Bunda sadece şu pembe itemlerden var. İşte covert'ta falan Video atmıyordum, evet haklısınız. Büyük ihtimal şu andan itibaren de düzenli video gelmeyecek, ancak öyle sponsorluk anlaşması bulmuşken ben videoyu atmak istedim. Güzel bir video oldu bence. CSGO'da kasa açmak isteyenlerin tercihi olabileceği bir site Antiskins. Ki zaten gördüğünüz gibi çok da batmadık. Yanlış tercihler dışında çok batmadık diyebilirim. Size öneriyorum. Eğer ki bir iki tane daha bütçe teklif ederlerse kesinlikle geri çevirmeyeceğim bir site yani. Sadece sponsorluk nasıl alınır diye bir video atabilirim. O da basit bir video ama yani merakı olan insanların işine yarayacaktır. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Takipte kalın.